Selam. <laughs> Gördünüz mü? Hemen öbür videoyu çektikten sonra öbür videoya hemen geri geldim. Ya, o kadarcık flash gibiyim. İnanamazsınız abi. Bu arada öbür haritada aynı yerde devam edeceğimi söylemiştim öbür videoda. Tövbe tövbe. Lan ne oluyor? Mağarası geldi lan. Mağaraya mı ne oldu? Aa, arkamda Herobrine geliyor. Kaçın. <laughs> Neyse. Şimdi öğrendiğimiz şey ayarlar. Ayarlara nasıl giriyorsunuz? Options'a basarak. Bu arada bu başka bir rehber videosudur. Bakın Options'a basarak ayarlara giriyorsunuz. Yukarı aşağı yapmak için şu solda böyle dörtlü bir tane tuş var böyle. Sollu, yukarı, aşağılı, sağlı. Bunları aşağı yukarı doğru yaparak gelebilirsiniz. Ayarlara tıklıyorsunuz. Şimdi bugünkü bölümümüzde size ayarları öğreteceğiz. Ayarlar. İlkten başlayalım. Erişebilirlik. Kullanıcı bir sesli metin, sohbet sesli metin. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Bakın bu kullanıcı ara birimi. Yani size yardım edecek bir ses. Buna tıkladığınızda her bir bloğun üzerine geldiğinizde, her bir şey yaptığınızda adını, nasıl yapıldığını size söyleyen bir tane şeydir. Bu da sohbet için sesli metin. Bundan bir farkı var mı bilmiyorum ama aynı işlevi gördüğü kesin. Sesli metin yazıyor çünkü. Ha evet, bu soh soh sohbet için sesli metin. Ama bunları asla açmanızı tavsiye etmiyorum. Neden? Çünkü bunların sesi çok kötü. O kadar kötü ki yani <laughs> ben küçükken bunu açmıştım. Minecraft oynuyordum. O aralar YouTuber değildim ben. Bunları açmıştım abi. E, o, o aralar küçük olduğum için abi bunları açınca bunların sesi gelmişti. Ve ben ölüm kopmuştu. Güya zor uyumuştum o günler. Ama şu an korkacağımı zannetmiyorum yani. Ama açmayın yani. Kötü bir ses. Çok kötü bir ses var. Sesli metin burada e, açarsın bilmiyorum. Açar mısın bilmiyorum. Ama buradan böyle sesli metini açtığınızda buradan onun sesini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela sıfıra, yüze istediğiniz sayı çıkabilirsiniz. Burada sohbet mesajını açmayı etkinleştir açık. Bu her zaman açık olmalı. Yoksa komutları veya bir eşyaya e, komut yaparak almak istiyorsanız alamazsınız. Veya komut bloğu almak istiyorsanız alamazsınız. Yani bu açık kalsın. Sohbet mesajı açık kalmalı. Metin arka plan opaklığı. Bu da işte opaklık, opak, opağın ne olduğunu bilmiyorum. Kamera sarsıntısı bende açık. Karanlık efekti gücü. Bu bende yüzde yüzmüş kardeşim. Karanlık efekti. Kankacığım ben bunu bir yetmişe indireyim oğlum, bu çok fazla. Ne diyor? Bildirim süresi, oyun davetleri ve market teklifleri gibi mesajları ne kadar süre görünür olacağını seçin diyor. Burada da işte yazdığınız konuşmaları veya yaptığınız komutların ekranda ne kadar kalacağını söylüyor. Bence üç saniye yeterli.
Şimdi nasıl oynanır? Bunu nasıl size göstermeyeceğim. Buradan öğrenebiliyorsunuz. Aynı benim öbür video çektiğim rehber videosu gibi öğretiyor size. Burada oyun önemli yerlere geldik. Burada yaratıcı hayatta kalma seçebiliyorsunuz. Buradan ayarlayabilirsiniz bunları. Burada da kişisel, yani sizin oynayacağınız, sizin istediğiniz var. Mesela, mesela şimdi varsayılan oyun modu hayatta kalma ama kişisel oyun modu yaratıcıdaysa biz uçmaya devam ederiz. Ama geriye kalan herkes hayatta kalma modunda olur. Tabii siz operatörsünüz, bunları yapabiliyorsunuz. Şimdi zorluğu çok kolay, kolay, normal ve zor. Hardcore var mı lan? Yokmuş. Operatör var mesela. Operatör burada da işte gelenlerin e, güç şey yapıcı yapabileceği şeyler ayarlıyorsunuz. Ben de operatör olarak istediği şeyi yapabiliyor. Ama ben bunu üye olarak seçiyorum. Burada bakın dost ateşi var. Koordinatlar, ateş gibi zıkkımı var. Bunları okursunuz, yaparsınız. Burada her zaman gündüz envanteri korular var, görüyorsunuz. Çok oyunculu oyun. Burada herkesin oynamasını istiyorsa arkadaşlar sizin ee, ee, şöyle diyeyim, Minecraft e, oyununuzun oynanmasını istiyorsanız buradan açabiliyorsunuz. Bu arada şu an sizin için video çekmek zorundayım. E, ve şu an çok zor çekiyorum. İsteyerek çekiyorum ama şu an sıcaktan patlıyorum abi burada. Sıcaktan patlıyorum, kafayı yedim. O kadar yani. Neyse şimdi burada çok oyunculu, çok oyunculu açıyorsunuz ve istediğiniz herkes girebiliyor oyununuza. Burada da hassaslık yüzde yüz var. Ama bu klavye fare için. O yüzden bunları klavye ve fare ile oynayanlara bırakıyoruz. Bizim işimiz kablosuz kontrol cihazı, yani P C. Burada hassaslık yüzde. Bu dönme hızınız, yani etrafa bakma hızınızdır. Yani yön değiştirme hızını arttırıyor. Bakın benimki o kadar yavaş dönüyordu ki otuzdaymış yani, o kadar. Bir baktım otuzda oynuyormuşum yıllardır. Ve bunu ben hemen çektim elliye, daha yeni çektim ben bunu elliye. Dürbün yumuşatma yüzde yüz. Burada burada ayarları anlayabiliyorsunuz. Burada kontrol cihazı imleç hassasiyeti var. Şimdi anında burada ayarlar var. Bunları değiştirmeyi tavsiye etmiyorum bu arada. Profil, buraları geçin. İçerik üreticisi. Burada içerik üretiyor, üretiyorsanız buradaki şeyleri e, buradan bakabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Burada mesela video var. Video çok önemli. Gördüğünüz gibi parlaklığı, birinci şahısı, eli, kağıt, bebeği buradan görüyorsunuz. Her şeyi ayarlayabilirsiniz. En önemli kısım burası. Yani burası e, en iyilerde değilse o kadar kötü gözükür ki yani kusarsınız. Ben bunu bugün denedim. Hatta onun videosunu çekeceğim, size göndereceğim.
Yani bugün bayağı video gelecek size. Bugün çekeceğim beş tane video var. <laughs> beş dedim. Yani buradan da müziklerin seslerini ayarlıyorsunuz. Evet, bu birazcık kötüydü. Ve şimdi hazırsanız hiç sevmeyeceğiniz bir şey yapacağım. Bu arada az bakın. Neden? Çünkü gözleriniz kamaşabilir. Öyle söyleyeyim yani. Gözleriniz kamaşacak. Bakın bende güzel bir ağaç görünümü var. Her yerde güzel değil mi? Şimdi öyle olmayacak. Hazır mısınız? Bakın videoya geliyorum. Parlaklık. Ellemiyorum burayı. Ekran animasyonları yok. Başüstü ekran opaklığı full sıfır. Bakın hepsini sıfıra indiriyorum. Eski Minecraft'a gideceğiz arkadaşlar. Eski Minecraft'a gidiyoruz. Dur şimdi eski Minecraft'a götüreceğim size. Eski anılarınızı özlediniz mi arkadaşlar? Bakın. Hazır mısınız? Kusacaksınız şimdi. Bazıları duygulanabilir. Eski Minecraft'ta gördüğü zaman bazıları da kusabilir. Hazır mısınız? <laughs> Abi şunun kötülüğüne bak ya. Bakın bakın. Görüyor musunuz şunu arkadaşlar? Bakın bu eski Minecraft. Bakın şu an görüyorsunuz her şey normal. Bakın karakterim düz yürüyor lan. Oha abi karakterimin tipsizliğine. Bu arada hani, e, yürüme animasyonlarımız da bir değişik ha. Aynen bakın animasyonları kapattık mı birazcık değişik yürümeye başladı. Bakayım. Lan anı hızlandı lan. Görüyor musunuz arkadaşlar? Normalde bu kadar fark etmez. E, siz bu nasıl bu kadarcık hızlı koşmazsınız. Bir tık hızlısınız. Ve ağacın kötü gözüktüğüne bakar mısın abi? Şunun kötülüğüne bakın. <laughs> Bu kusacağım lan, gerçekten kusacağım. Şunun kötülüğüne bakar mısın abi? Şunun tipine, posuna, kötülüğüne bakın. Ben daha fazla dayanamadan hemen yeni Minecraft'a geri dönmek istiyorum. Çabuk abi, çabuk açılır mısın? Altımı abi çok şey olacak. Ekran animasyonları geri gel. Çabuk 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 çabuk, full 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 full. Full arkadaşlar. Full böyle kalsın. Yatay bölünmüş ekran.
Of, rahatladım abi. Hemen kenar yumuşatmayı toplamda on altı tane yapıyorum. Yaptım. Her şey normal. Normal Minecraft'a geri geldik. Görüyorsunuz her şey güzel. Tamam, bunları yaptık. Güzel de. Şimdi. Şimdi bakın merak ediyorsunuzdur. Böyle film gibi çekerler Minecraft'ı. Elleri gözükmez, e, imleçleri gözükmez. Hiçbir yer gözükmez. Böyle çekerler film gibi değil mi? Şimdi bunun nasıl yapıldığını gösteriyoruz. Bakın. Şimdi yapmanız gereken, bakın. Şimdi bakın. Videoya geliyorsunuz. Videodan eli gizleyi açıyorsunuz. Ekran animasyonlarını açıyorsunuz. Şimdi buradan burada taslak bölünmüş ekran, ek, kamera sarsıntısı bunları işte şunu açmamışız bu arada. Tamam mı? Şimdi bakın böyle oldu ya. İmleci sakla. İmleci sakla diye bir şey var. Baş ekran imlecini sakla diye bir şey olması lazım. Bakın şimdi. Burada mıydı lan? Ha, başüstü ekranını gizle. İşte. Görüyor musunuz? Şu an bildiğiniz film gibi. Bakın şimdi mesela blok alayım elime. Lan blok gelmiyor. Ona da blok yok. Aha düşüyor. Oğlum yıllardır uğraştım Minecraft dünyasını mahvediyorum ya. Gördüğünüz gibi şu an film gibi değil mi? Ne kolum gözüküyor. Bakın sadece burada ben varım. Onun dışında yandaki e, skor tablosu, e, elim veya alttaki e, eşya e, çerçevesi ve ya yandaki koordinatların hiçbiri gözükmüyor. Sadece kırabilir veya blok koyabiliyorum. Hangi bloğu elimde olduğunu bile bilmiyorum yani. Şu an mesela bu. Ama böyle oynamak gerçekten iyi. Arkadaşlar bir tane ee, şey çekmek istiyorum. Hatta arkadaşınızı trollemek için bunu kullanabilirsiniz. İşte böyle film gibi çekersiniz arkadaşınızı. Bir de görünmez olursunuz. Arkadaşınızı böyle trollersiniz. Çok da güzel olur bence. Çok iyi bir alan oluştu. Güzel. Görüşürüz.